Evet sevgili seyirciler, bugün yeni bir videoyla sizinle karşınızdayız. Bugün FIFA Ultimate Team Draft oynayacağız. Bakalım bu kez 4 maçta birden kazanabilir miyim? Şimdi ilk dizilişimi bir seçeyim. Bence 4-4-2 en iyisi. Ben 4-4-2'yi seçiyorum. Bu aşama evet. Şimdi evet, bu iyi. Şimdi kimi seçeyim? Ronaldo'yu mu? Ya da İbrahimovic'i mi? Yok, İbrahimovic'i ben beğenmiyorum FIFA'da. Ronaldo'yu da aslında çok beğenmiyorum da Ronaldo'yu seçeyim. Evet, bu da güzel. Tamam, böyle devam etsin. Ben Carlos Tevez mi Griezmann mı? Ben Griezmann'ı seçiyorum. Oho, çok güzel. <laughs> Çok muhteşem. Aubameyang'ı seçeyim. Ben Aubameyang'ı seçeyim. Vardy, affetmez, evet, affetmez Vardy. Bakalım. Vardy mi? Ben Benzema'yı seçeyim. Benzema'yı seçiyorum. Benzema'yı seçtim. Çünkü <laughs> çok güzel. Acayip seviniyorum ha. De Bruyne. İşte buradan da güzel çıksın inşallah. Bundan çıkmadı, evet. Ben Hutchinson. Evet. Buradan da Di Maria tabii ki. Evet. Evet. Neymar. Sağ bek. Zabaleta sağ bekimiz çok iyi değil. Hulk. Ben Hulk'u beğeniyorum ya. Ben Hulk'u seçtim. Hulk'u seçtim. Sol kanat. Bunu buraya koysam. Ronaldo'yu da bununla değiştirsem. Bunu da bununla değiştirsem. Bunu da stoper. Stoper yok mu ya? Stoper yok. Bu Gareth Bale da var bak. Onu Di Maria'nın yerine koysam. Di Maria'yı da Hutchinson'da yok. Köybaşıyla. Ah.
Köybaşıyla kimi? Zabaleta. Hulk da var. Hulk'u da buraya koysam. Baksana ya. Evet başlayalım. Bakalım takımı inşallah çok iyi değildir. Bakayım. Evet. Evet. Ronaldo ile Messi'si var. Altında Lewandowski. Onun altında Vidal. Çok muhteşem takımı var. Ama benim takımda idare eder yani. Aubameyang hızıyla yetiyor zaten. Benzema da vuruş tekniğiyle falan o da yetiyor. Bakalım. Hadi başlıyoruz. Hadi. Şimdi. Evet, çok güzel hareket. Kaleye kadar top hala onda. Topu kaybetti. Top hala ondaydı. Ama bu kez. Şimdi Pepe. Pepe'den pas. Karim Benzema. Benzema vuruyor. İlk hatayla gol oluyor. Karim Benzema. Muhteşem bir gol. Evet sevgili seyirciler, muhteşem bir gol. Karim Benzema'nın ismine. Şimdi Klein pasını veriyor. Ronaldo'ya gelmedi. Gareth Bale. Çok hızlı bir oyuncu Gareth Bale. Pasını veriyor. Krychowiak. Pas. Yine Gareth Bale. Hadi oradan düz koşu yapsa. Oradan da güzel bir orta verse. O da kafayı vursa gol olsa ama yok. Bu kez değil. Şimdi Gaya. Gaya. Pasını verdi. Neymar. Neymar Junior top kaybediyor. Top yine bizde kaldı. Evet yine bizde, evet. Gaya yine. Gaya pas verdi. Orta. Muhteşem. Tek başına vuruyor ve 2-0. Aman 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 aman. 2-0 yapıyoruz. Krychowiak. Gareth Bale. Gareth Bale. Gareth Bale. Uzaklardan bir şut denemesi ama kaleci Peter Cech topu tutuyor. Şimdi o. Korner kullanıldı. Güzel bir korner ama yan ağlara gitti top. Yine korner. Şimdi Gaya. Ortası kötü bir orta. Ama Benzema vuruyor uzaklardan ama yine korner. Üçüncü korner arka arkaya. Şimdi Gaya yine bir orta. Bu kez iyi bir orta ama kaleci Peter Cech çıkıyor. Ve topun sahibi oluyor. Şimdi Demarcos topu Gareth Bale topu pas verdi. Yine Gareth Bale. Şimdi Benzema Gareth Bale'a doğru. Gareth Bale daha hızlı ama topa sahip olamadı. Lionel Messi'ye doğru ama Pepe hata yapmıyor. Şimdi Neymar. Neymar birinciyi geçti. Neymar ikinciyi de geçti. Neymar kaleye doğru gidiyor. Kaleye doğru gidiyor. Oradan bir vuruş denemesi ama yan ağlarda. Karim Benzema topu kaybediyor. Şimdi Reus, o da topu kaybetti. Michael Reus. Ondan bir pas. Griezmann'dan bir muhteşem bir pas. Oradan bir vuruş denemesi ama çok kötü bir vuruş Benzema'dan. Şimdi Pepe top. Şimdi Neymar'da. Neymar topu kaybetti. Bu kez Klein. Klein. Evet, Gaya topu dışarı yürüdü. Çok heyecanlı anlar. Bu zamanda gol yememem lazım çünkü geri dönüş daha kolay olur. Evet, güzel. Yavaş yavaş ilk yarının sonuna gidiyoruz. Messi düşür orada. Düşüreyim mi düşürmeyeyim ya, daha hızlı. Baksana Pepe daha hızlı Messi'de. Saçmalama. İkinci maçla değil, ikinci yarıyla devam ediyoruz. İşte bunlar benim şutlarım. Ben 6 şut atmışım. Rakip takım bir tane. Kaleye bulan şut bende 2, onda 0. Topa sahip olma bende %56, onda %44. Bakalım ikinci yarı inşallah yine böyle gider ve maçı alırız. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski çıkarıyor. Alexis Sanchez'i sokuyor rakip takım. Bakalım bu değişikle daha çok gol bulabilir mi? Şimdi Gaya. Gaya'dan pas. Ronaldo. Ronaldo muhteşem geçti. Orada bir sarı kart. En az. En az bir sarı kart. Evet. Güzel hakem. Yani resmen beni öldüresiye vurdu yani. Şimdi Benzema. Orta güzel bir yere ama kaleci Petr Cech.
Şimdi Griezmann. Griezmann topu kaybediyor. Şimdi Lionel Messi. Lionel Messi de topu kaybetti. Burki hata yapıyor mu? Evet, hata yaptı. Yine bir hata. Çok kolay bir hata. Gaya. Gaya'dan pas. Ronaldo'ya doğru. Ronaldo. Krychowiak. Krychowiak hızlı değil galiba bu oyuncu. Evet, düştü ve kalkmıyor. Yarım saatte kalkıyor Krychowiak. Orada düşüreyim mi diye düşündüm. Ama kırmızı kart yemesin Ronaldo. Hayır, evet kaleci Burki. Böyle iyi bir defansif oyuncu. Khedira da olabilir. Evet, çok güzel bir pas. Sterling. Sterling topla ilk buluşmasında gol atabilecek mi? Çok güzel. Vur. Vuramadı, aman aman. Şimdi De Bruyne. De Bruyne de topu kaybediyor. Hayır. Hayır. Oh oh. Evet, Pepe. Şimdi Neymar. Hızını kullanabilir mi Neymar? Karşısında Klein var. Evet. Af, bir şık hareket denemesi yaptım da olmadı. Şimdi Gaya pasını veriyor. Ronaldo uzaklardan şut denemesi. Ama kaleci Peter Cech yine başarılı. Kaleci Cech çıktı ve aldı. Bu kez De Bruyne. Foul. Orada foul, evet. Güzel bir yer. Oradan Kevin De Bruyne çok güzel vurur. Yoksa Bill. Bill de vursun. Bir deneyeyim. Vuruş, gol mü? Hayır, aman. Oo, çok güzel bir vuruştu ama ben buradan gol diye sandım ama bakalım az sonra özeti vardır. Şimdi Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo pas ama son anda Vidal araya girdi. Güzel. De Bruyne'dan güzel hareket. Vuruyor uzaklardan deneme. Ama kaleci yine, ah kaleci diyorum. Yine can ağlarda. Kevin, yine Kevin topla buluştu. Pas Sterling. Çok hızlı bir oyuncu. Sterling pasını verdi. Gareth Bale. Gareth Bale bunu geçti. Gareth Bale. Vuruş. Ama oyuncuya çarptı.
Pepe pas verdi. Benzema. Benzema vuruş değil de pastı. Vuruş dedi. Şimdi yine bir uzaktan bir deneme mi? Yine bir uzaktan deneme ama yine oyuncuya değdi. Oo. Evet, maç bitiyor. 2-0. İlk maçı 2-0 yeniyorum. 3-4-0 da olabilirdi. Hayır.